I'm not in the mood to take another lost MC scalp right now. Let's move out.
I've killed plenty of your brothers before. You're no different. Run and hide, little wasp boys. The angels of death will annihilate you.
Up yours, you AOD pussies!
Evet. Yine karşıma çıktınız.
I'll show you what it's like to lose.
Hemen o taraftan kaç, değil mi?
AOD picked the wrong fight.
This isn't good for my blood pressure.
Bari şu arabayı kaçıralım da.
To new media. Me. And now your money is building a show business empire, one brick at a time. Today, Liberty City, tomorrow, reach around. <laughs> I love you, Mom. This is the best thing you ever did for me. And I love you too, Stepdad Isaac. I mean, seriously, I love you.
Ay ay.
I admit I struggled when you came into my life and our family, but I really do love you. I know you're the man of the house now.
Sanırım bu bölümü sadece yarım saat, hani 20 dakika, yarım saat falan filan izleyeceksiniz siz ama benim için bayağı bir uzun oldu ya.
I can accept that the rules about the curfew. You know, I'm going to get my new place as soon as I find something suitable. I respect you. I respect your rules. I cherish our time together. There, all right? I said it. Okay. Liberty City, the media. Got some fucking jungle out there.
Lost to nothing in this town.
Look at your thick girl's pants, you thick shrubbery. I'm talking about like undergrowth, overgrowth, where you're busting out the sides you in a massive sweet spot that emanates juice.
Done!
That's me. Yeah, I'm the G-spot of radio, and I'm back. I'm a middle-aged man who has been forced by the collapse of global media to move back in with his mom.
And your blood.
You don't want to get me started, pendejo! You ain't nobody.
I've killed plenty of your brothers before. You're no different.
Nasıl oldu lan o?
There will be nothing left of the law.
Öf.
Man, I think they're trying to pull something. We're heading back.
Gerçekten öh yani hani.
The Angels of Death will annihilate you!
Get away, you bastard!
Run and hide, little lost boy!
Ya bir insanın bir Ryan Hyde demesin ve ardına.
The boss? You are nobody!
Screw the Angels of Death!
Evet, şimdi ikinci arabayı indirelim. O da yakındaymış zaten de. <clears throat> Şimdi hangi yoldan? Şuradan mı gitmemiz gerekiyor? O zaman şuraya gidelim de.
Please make a U-turn where safe.
Tamam ya. Zengin arabasını kaçırınca.
100 yards.
Tabii.
Turn left.
Şimdi zengin cipi. Kimden kaçırmıştım ben bu cipi? Onu da hatırlamıyorum ki.
In 200 yards.
O kadar çok araba geçti ki buradan.
Turn left.
O kadar çok öldüm ki, o kadar çok şey yaptım ki hani cidden yani.
Oh, fine. Crash into me, why don't you?
In 100 yards. Turn right. Turn right.
Shit! Get your hot dogs here!
In 400 yards. Turn left. You have arrived.
İkisine de yakınız aslında. İlk önce şunu halledelim de.
Come on! Where are you?
Evet.
Man, this war is fucking with my head. I can't take any more of this shit.
Ya bu ne ya? Her şey yaptığımda birisi bağırıyor, çağırıyor. Sanki onlar çarpıyor.
Oh, douchebag.
Nereye kayboldu o? Şu taraftan gideyim de karşısına çıkayım.
Smoking ain't relaxing no more.
Cunt left. No, don't touch me!
Arabayı değiştirsem iyi olacak.
AOD, picked the wrong fight.
Hayret bir olay ya. Aa, küçük araba versen bunu bana.
Where we y'all getting down at tonight?
Hadi bakayım. Evet, bununla hızlı gidebilirim. Yollarını kesebilirim. Şimdi bir dakika. Hayır, buradan imkansız, çok zor onun yolunu kesmem ama ancak takip edebilirim.
Sounds like those dudes are wrapped for night. If you get nice tonight, make sure you stay out the streets. Liberty City PD don't play. And once again, my name is Statik Selektah, the show off on the Beat 102 points.
Yalnız gidecek bir yer bulmak gerekiyor. Şuradan gitsem. Ha. Kolaylıkla önüne çıkarım aslında. Tabii ters tarafa gitmiyorsa. Ters tarafa gidiyorsa daha şey. Sanırım ters tarafa gidiyor. Evet.
The lost are over. Done!
Ya şaka mısınız arkadaşım siz ya? Ateş edip edip o kadar laf söyleyip söyleyip kaçıyorsunuz ya.
The lost of history.
Ah. Ya bu tarafa geçme işte. Şu tarafa geç arabanın.
Gonna fill your spine like a jumbo shrimp.
I will pay an AOD with your blood.
Çok iyi oldu değil mi? Ah.
Hello, you're through to the Liberty City Emergency.
Hello, you're through to the MS paramedics. In which area is your medical emergency?
Port Tudor?
We'll send a basically trained
I think this one needs some help. You should go home and lie down now, okay?
Eve gidemem abi, eve gidemem. Öldürmem lazım onları. Şimdi. O ne be?
I'll show you what it's like to lose.
I'm gonna rip your head off your fucking neck.
Before I'm done, you'll lose your dignity, your self-respect, and your blood.
My boot's going up your ass and in your stomach.
I've killed plenty of your brothers before. You're no different.
Nereye doğru gidiyor ya o? Şu tarafa doğru mu gidiyor? Of rezil ya.
The Angels of Death will annihilate
Evet, araba arabalıktan çıktı. Hemen değiştirmem gerekiyor.
Yani araba <laughs> arabalıktan çıktı. Bildiğiniz. Hemen birine yaklaşayım. Dur bakayım sen. Dayı sen in o arabadan ya. Nasıl sığdın sen o arabaya ya? Ay oğlu ay ya. Tipe bak. Lan bir vurdum öldü lan adam.
Since we are the best and you agree with me.
Adam arabaya nasıl sığmış onu hayret ettim. Bu arada aynı model arabayı almak da biraz ilginç oldu.
The way we shit.
Run and hide, little boys.
Just respect my collaborator. Just respect my collaborator. Just respect.
Hızlan, hızlan, hızlan.
Believe.
Kiss my ass, deadbeats!
Geri zekalılar. Ne oldu? Evet, bunu da değiştirsem iyi olur. Ya çok dayanıksızmış bu arabalar ya. Bu model arabalar yani. Şunu alayım. Sus lan sus, tamam. Ulan arabaya çarptım, alarmı falan çalmadı. Şimdi alarmı çalıyor ya. Allah Allah, ne ilginç. Neyse, nerede şimdi son araba? Boş lafları bırakalım. Şimdi şuraya bir yere gidersem o arabayı yakalarım.
In 800 yards, turn left.
Aa abla yine mi sen geldin? Abla konuş, niye sustun ya? Küstün mü yoksa bana ya? GPS'e aşık olan adam. Sinemalarda.
Put the hammer down, all right? You're losing my taking a play.
O ne be? Adam motosikletten ateş ediyor.
Please proceed to highlighted route.
Allah Allah. Ya riske atmayalım ya. Çağır.
Hello.
Hello, you're through to the MS paramedic. In which area is your medical emergency?
Burcham.
We'll send a basically trained paramedic as soon as we can, sir. Don't move and please have your insurance documentation or credit card ready.
Ne oluyor lan? Kaç kişi ateş ediyor? Allah Allah.
Why are you beating on me?
Please proceed to highlighted route.
Run!
Need help, psycho.
You're a psycho.
Nerede bu? Lan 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 kaç lan kaç. Ambulans da bir gelemedi. Tekrar arasam mı ki? Tekrar arayayım.
Hello, you're through to the Liberty City Emergency Services. Please use your touch-tone keypad.
Hello, you're through to the MS paramedic. In which area is your medical emergency?
Burcham.
We'll send a basically trained paramedic.
Old man coming through.
Hey, Lucy. Definitely.
I'm gonna start mushing dudes for real.
Lan gelsene buraya. Allah Allah. Abi ben buradayım.
I can't stand this waiting.
Gelmiyor arkadaş, gelmiyor ya. Bu nedir ya?
Hello, you're through to the Liberty City Emergency Services. Please use...
Hello, you're through to the MS paramedic. In which area is your medical emergency?
Burcham.
We'll send a basically trained paramedic as soon as we can, sir. Don't move and please have your insurance documentation or credit card ready.
That's it! I'm buying a gun.
I think this one needs some help. You should get
O ne lan, bugün bayağı yoğun herhalde. Paramedikler. Daha doğrusu ambulanslar. Şu arabaya tekrar bir binelim. Son bayağı bir çetin ceviz herhalde ki.
Calculating route.
Abla merhaba tekrar. Şimdi beni eğer şuraya gidersem büyük bir ihtimalle
Turn right. Turn right.
evet karşıma çıktılar.
Turn right.
The loss of history!
You have arrived.
Kiss my ass, deadbeat!
İşte bu kadar. Gerçekten işte bu kadar. Sevilelim hemen. Güzel. Evet.
Jonathan?
Job done, my man. Those deadbeats ain't a problem, and you introduced me to your new friends.
Yeah, Malcolm and Deshaun are good guys. No bullshit, apart from the hairdryers they ride. Seriously, man, you should start using the brothers more now that you're in charge. Give Terry or Clay a call if you ever need some help on club business.
Evet, burada diyor ki
Might even do them some good to get off their asses later on.
ya madem hani çetenin liderisin, ya bundan sonra insanları da, yani daha doğrusu brothers diyor, yani kardeşlerimizi de kullan diyor yeri gelince diyor. Şimdi şu anda adam çağırabileceğiz. İyi oldu benim için. İyi gerçekten. Mesela zor görevleri birkaç kişiyi çağırabilirim artık.
I don't have insurance.
Elizabeth da denen yaratık mesaj atmış. Okuyalım. Johnny, I spoke to your friend Jim and he says you need work. He's a sending friend of his called Mark as well met me at my apartment. Ya senin apartmana gelmek istemiyorum. Sen beni yersin ya. Korkuyorum ben senden. Neyse. Arkadaşlar eğer ayarlayabilirsem, yani bütün gördüğünüz ya da görmediğiniz, büyük bir ihtimal görmeyeceksiniz. Bütün o gereksiz kısımları çıkartacağım videodan. Yani böylece 30 dakikaya falan denk gelmiş olacak video. Yoksa eğer bu videoyu tam olarak yüklemeye kalkarsam herhalde 3 saat falan sürer. Bu bölümü bitirmeye falan. Bu sen ne yapıyorsun ya?
Now that there was something else.
Ha öyle düşersin işte. Kaldırın lan şunu. Adam da kalkmaya niyeti yok. Öbür tarafa döndü, yatıyor herhalde. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.